Herhalde. Bunu da halledeyim. Ben gideyim, bunu da halledeyim. Sen de buyur böyle. Hadi İsmail abi ya.
Tamam tamam ben yoldayım. Çok az kaldı post prodüksiyon şirketine. İki dakika oradayım zaten. Yoldayım, yürüyorum şimdi. Alıp oradan çıkıp ben... Ee...
Çay söyleyeyim mi?
Ha bir çayını içerim hacı, bir demli çayını. Bir acı kahveni içerim biliyor musun? Yorgunluk kahvesi. O kadar yoruldum ki yollarda, havada sıcak, trafikte vardı. Bir kahveni içerim.
Mecnun. Hah, babam nerede?
Kim?
Babam.
Vallahi bilmiyorum ki bu. Bir gün dükkan durdu yok onun ya. Dükkan onun mu kimin mi belli değil. Yemin ediyorum bir şüphe düştü içime ya. Hayırdır ne oldu ki?
Şey oldu, Köksal Engür'ün alınması lazım. Ben ne yapacağımı bilemedim.
Ha. Onu?
Ha onu ben kendim şey yaparım onu.
Allah.
Tamam o bende ya, halledeceğim ben onu.
Araba bulabilecek misin?
Araba mı? Arabadan bol ne var ya? Kaynıyor ortalık, arabadan geçilmiyor. Ben halledeceğim onu. Mevzu bende.
Vallahi tamam. Korktum Hidayet ya.
Ne yaptın?